Evet, freelance'te kalma gibi bir trend var son zamanlarda. Bunun nedeni kişinin kendine sağladığı konfor alanı, hesap vermeme duygusu diyebiliriz belki buna. Ama ajanslar da personellerinin taleplerini dikkatlere alarak bu aralar belki pandemiden de sonra daha da hızlanmış bir şekilde konfor alanları yaratıyorlar. Daha fazla home office'te çalışma imkanları, flexible çalışma şartları sunuyorlar. Ofisler değişti gerçekten. Daha rahat çalışma ortamları var. Özellikle ajanslarda bunu gözlemleyebiliyoruz. Ajansta olmanın belirli bir konfor alanı var. Kendi müşterini bulmak zorunda değilsin. Oraya zaten bir akışkanlık var. Siz hani onun içerisinde bir paydasın. Freelance'de bu işler böyle olmuyor. Kendi müşterilerini de kendin bulabilmelisin. Bazı branşlar, departmanlar on iki ay boyunca müşteri bulma zorluğunu yaşıyor olabilir. Yine ajansta bu konfor alanına sahipsiniz. Bunlardan bahsedebiliriz. Evet, çok işinize güveniyorsunuz. Freelance olarak başladınız. Orada belirli firmaların sadece sizi tercih edebileceğini, daha çok küçük segment firmaların tercih edeceğini unutmamalısınız. Çünkü büyük firmalar her zaman güvenebildiği kaliteli ajanslarla birlikte çalışmayı tercih edecektir. Çok çok ileri seviyedesiniz. Zaten danışmanlık boyutuna geçiyor. O zaman evet, o firmalara siz bir danışman olabilirsiniz ama bunların da sayısı inanın çok az. Türkiye'de sadece fikir verilen kurgulara çok fazla maalesef değer verilmiyor. O sebeple konfor alanınızı kendiniz belirliyorsunuz. Firma tercihlerinizi bence talepleriniz doğrultusunda yapabilirsiniz. Daha flexible çalışan ajanslarla birlikte bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Ama ben evet belirli firmalarla çalışırım, kendi hayatımı idame ettiririm, işime de güveniyorum diyorsanız o zaman freelance'i de tabii ki tercih edebilirsiniz.